Evet. Patroniçemiz, hanımefendimiz karavanımızın minderlerini yapıyor. Şöyle bir minder tasarımımız oldu. Kendi minderimizi kendimiz el dikişiyle yapıyoruz.
Evet, biz geçmişe bakıyoruz.
Biz çünkü eski nesiliz. 60'ına merdiven dayamış, sıfırdan yeni hayata başlayanlar, minimalist yaşama geçenlerdeniz. Tam zamanlı karavana geçiyoruz. Ne diyorsunuz hanımefendi? Nasıl gidiyor eskilerden böyle dikiş yapmak?
Valla özlemişim. Dikiş dikerken kafamı boşalttım. Çok kendimi de iyi hissettim bu arada. <laughs> Makineye vermeye gerek yok. Bence iyi oldu.
Resmen dikiş makinesi gibi incecik dikiş yapıyor bakın.
Bak bak.
Yani şu mindere bak, dikiş yerleri bile belli değil. Bir tek arkaya gelen kısmı. O kadar.
Olacak o kadar canım.
O kadar da olacak zaten, orası gözükmüyor.
Aynen öyle.
Burası da karavanı dükkanın önüne çektik. Dükkanda karavanı yapıyoruz. Onun için eve gitmektense burada oturup karavanın işlerini yapıyoruz. Tamamlayalım da yola çıkalım. Biz karavanımızla buradan çıkıp ta Avrupaları gezeceğiz arkadaşlar.
İnşallah Allah sağlık versin.
Emekli maaşıyla bu işler oluyor mu göreceğiz. Şu anda aşağı yukarı bir 40 bin lira para kârdayız. Ev kirası vermedik, elektrik vermedik, su parası vermedik. 40 bin liramız cebimizde bundan sonra her ay. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Patroniçe'ye geliyor bu beğeniler, ona göre takip edin Patroniçe'yi.
Oo, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Bay bay canım.